Herkes bilsin. İstanbul'un ulaşım ve trafik sorununu çözmek. İlk aktarmaları ücretsiz hale getireceğiz. 630 kilometre metroyu kazandırmış olacağız. Hem otoyolunu megabüsle güçlendireceğiz. İki yeni otogar ve onları besleyen cep otogarları ile şehirler arası otobüs taşımacılığını da İstanbul içerisinde güçlendirmiş olacağız. Aracını transfer merkezlerine park eden herkes toplu taşımadan ücretsiz yararlanacak. 100 bin araçlık yeni otoparklar yapacağız. Açlık sınırının altındaki ailelere ekmeğe, süte ve damacana suya para ödemeyecek. İhtiyacı olan çiftlerimizin düğünlerinde Büyükşehir Belediye'mizin sosyal tesislerinde haftada bir gün ücretsiz yapacağız. Mahalle evleri kuracağız. 40 adet semt doğumhanesi, 20 adet kadın sağlığı tarama merkezi, 10 adet çocuk sağlığı merkezi, 3 adet de ağız ve diş sağlığı merkezi, 5 adet işçi sağlığı ve mesleki hastalıklar merkezi açılacak. Dar gelirlere yönelik 15 bin sosyal konut yapılacak.
Deprem sorunu siz göreve geldiğiniz takdirde ne kadar sürede 5. 5 yıl.
Yapacağımız 15 yaşam vadisiyle bu kente 20 milyon metrekare yeni yeşil alanı kazandırmış olacağız. İstanbul'un kuzeyinde 70 kilometrelik bir yeşil koridor oluşturacağız. 30 yeni yüzme havuzu kazandıracağız. 30 kapalı spor salonu, hızlıca 3 yeni atletizm pisti projemizi hayata geçireceğiz. Mevcut 11 adet şehir tiyatrosunu iki katına çıkartıp 22 adet şehir tiyatrosunu tüm İstanbul'a yaygınlaştıracağız. Kentsel dönüşüm strateji belgesini hayata geçireceğiz. 5 yılda 100 bin afetlere karşı güçlendirilmesini sağlamayı hedef koymalıyız. Siyasetçilerin, yöneticilerin sizlere verdiği her sözü takip edin. Sözünü tutmayanı da derhal sandıkta cezasını kesin, evine yollayın. Kapatın mikrofonunu, kapatın. Haftada bir gün düğün anı tam onu hatırlamıyorum.
E, 15 bin sosyal konut üreteceğinizi söylediniz mi?
Ee, ben yanlış hatırlamıyorsam evet.
100 bin konutun dönüşmesini vaat etmişsiniz. Onu da soracağım.
100 bin konut vaadimiz yok Mehmet Akif Bey yok.
Yok mu? Tamam.
Soracaktım. Ya 12 bin konutun içinde sadece sosyal konut mu var yoksa kentsel dönüşüm de içindedim.
Vallahi hatırlamıyorum. Şimdi ben hatırlamıyorum 10 bin e, yani biz diyoruz.
11 şehir tiyatrosunu 22'ye çıkaracağım dediniz mi?
Tabii de, de, yok art- arttıracağız dedim 22 mi emin değilim.
Çıkardınız mı?